Büyük Plan kanalından selamlar.
Türkiye'nin denizlerdeki gücünün arttırılması için gerçekleştirilen Milli Uçak Gemisi MUGEM'in maketi Saha Expo 2024 fuarında sergileniyor. Fuarda MUGEM'in teknik özellikleri açıklandı. MUGEM, TCG Anadolu'dan daha büyük boyutlara sahip olacak. Bayraktar TB3, Anka 3, Kızılelma İHA'larının yanı sıra Hürjet'te MUGEM'e konuşlandırılabilecek. 285 metre uzunluğundaki MUGEM 60 bin ton deplasmana sahip olacak. 25 knot maksimum hız ve 10.000 deniz mili maksimum menzil değeri sunacak. TCG Anadolu 231 metre uzunluğa, 32 metre genişliğe ve 20,5 knot azami sürate sahipti. Milli Uçak Gemisi çok boyutlu optimizasyon aracıyla optimize edilmiş gövde formuna sahiptir. Bu bağlamda gemi dahili simülasyon aracılığıyla kanatlanmış sağlam deniz tutuşu, denge ve yüksek manevra kabiliyetine sahiptir. Prova tasarımı ise yakıt tüketiminde %1,5 azalma ve su altı gürültü yayılımına iyileştirme gibi yetenekler kazandırmaktadır. TCG Anadolu %70 yerlilik oranıyla geliştirilmişti. MUGEM'de hedef ise %80 yerliliğe ulaşmak. MUGEM projesi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı Dizayn Proje Ofisi Genel Müdürlüğü tarafından yürütülüyor.